Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün kafa topu oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Ya ne anlatıyorsun be abi sen? Aç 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 aç. Ana dur dur. Ne var elmas versen ya? Aa. Oo. Arkadaşlar bize 10 elmas verdi ve 33 elmasım oldu. Güzel. Şu an 36 elmasımız var. Çok iyi abi. Dediğim gibi arkadaşlar ben biriktiriyorum şu ultra paket için. Yakında elmasım o kadar olur ve çekerim videosunu da. Görevlerde ne var? Sezonda tamam, sezonda zaten yapacağız. Şimdi başlayalım. Süper Lig. Süper Şampiyonlar Ligi 3'e yükseldim, tamam. Başladık. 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 Ya güçlü karakter geldi, beni yener. Çünkü 40 abi 40. seviye adam ya. Gene böyle. Delireceğim. Delireceğim.
Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. İyi vurdu.
Ya bir git anneciğine atlayacağım şimdi. Zaten anneciğin seni doğurmuş kafa topu oyna diye. Eğlenceli bir oyun sanıyorsun ama hiç de eğlenceli değil. Eğlenceli ama sinir ediyor. Mesela sen beni yenersen ben sinir olurum. Anladın mı? Yani bana sal yani. Gol atayım sinirlenmeyeyim, anladın? Yes, gol. Hadi hadi. Yerden atma. Anneciğine atlayacağım bak. Anneciğin seni kafa topu oyna diye doğurmuş zaten. Ve keşke kafa topu oynamasaydın sen kardeş. Çünkü güçlüsün, beni yenersin. Yani. Hadi. Dur. Tamam. 4-2 yeniyoruz arkadaşlar adamı. Ya yemem. Yes, gol. Tamam, 5-2 yendik adamı. Hatta 6-2. Abi yani. Ya kardeşim bu kadar kolay olduğunu bilseydim oynamazdım yani. Kardeşim sen de bas böyle yeşil samuraylı karakterler, sen eğlen yani. <laughs> Kıskanma beni kardeşim.
Yok ben delireceğim. Bak adamı yendim hala atmaya çalışıyor. Bu ne şimdi? Mallık değil mi? Mallık değil. Bak hala atabileceğini sanıyor. Al at at. Hadi at. At at. Çevir. Çevir. Sanki yenebilecek uğraşıyor. Sanki yenebilecek ya. Sanki yenebilecek. Adamlar mal işte. Adamlar mal işte. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Aa. Bize ödül veriyormuş. Paketler tamam açak. Niye hep altın? Niye? Bana bir söyle. Oğlum elmas veriyor. Elmas lazım bana. Yani sırf iki için mi? Ya hep altın veriyor. Hep altın olmaz oğlum. Hep altın verme la. Şu an 36 elmasımız var. Elması biriktiriyorum dediğim gibi. Bunu yaparsam 30 elmas daha veriyor ama bunu yapmak çok zor. Yapamam yani. Şimdi açın oyuncusunu oynayalım mı? Hayır, hayır, hayır. Çok çok elmas gidiyor çünkü şu an beleş ama oynadığım zaman hep kırmızı kart görüyorum. Yani böyle benim elmasım mesela 10.000 olduğunda yapabilirim. O zaman elmas harcayabilirim. Yani olmaz. Burada ödül var. 10.000 altın al. 41.000 altın. Burada da 35 elmasa süper kazığı kazan var ama ben biriktiriyorum dediğim gibi. Şu an elmasımız sadece şu paketi ediyor. Ama tabii ki açmayacağız. Burada işte. Bu arada en popüleri şu altın kesesiymiş. 700 elmas. Ama bence de o yani. Bence en popüleri şu benim. Çünkü bayağı altın veriyor. Bak Brawl Stars öyle olsa ne olacak? 30 elması 45 TL. Yok. Mesela ben onu ona 17 işte. O yerini kaç elmas veriyordu işte, 80 mi işte, 80. Onu da yani 24 TL zaten. Onu da 45 TL yani çok güzel olmaz mı? Kafa topu gibi olsun. Neyse şimdi yine oynayacağız. Ya abi bak şu an benim çok istediğim bir karakter var, o da Elmas Kafa, evet. Ama elmas kafayı açamıyoruz işte, zor. Zor iş. Elmas kafayı açasam Şansa belki maçın oyuncusundan gelebilir Joker kartı ama gelmez. Yani elmasım çok değil ki ya. Milletin 600 elması var. 2000 elması var. 10.000 elması var. Mob, hatta moblu oyunun bayağı elması var işte 1000 üzerinde. Ben burada fakirim. 30 elmasla geziyorum. Nerede la? En fakirleri 10 elmasla geziyor. Ben 30. Ben az fakirim ama onlar çok fakir. Zengin olmak istiyorum, olamıyoruz zengin. Tam bu adamı yeneceğiz net. Ya oyun kasıyor. Oyun çok pis kasıyor yemin ederim.
Süper güçler ve şimdi kale kocaman oldu.
Ya anneciğini atlayacağım.
Çarptı. Fark hala kapanabilir.
Kalp krizi.
Bir maç oluyor.
At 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 at. Sanki çevirebilecek. Kalp krizi geçireceğim.
Sahasında zaman geçiriyor.
Heh, attın attın. Attın, çok kolay attın.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini
Ya geber ya. Şu an 7 gol attık. 7-0 yeniyoruz adamı. O 8-0 oğlum, adam çok ezik he. Sanki yenebilecek böyle süper özellik kullanan bir. 9-0. 10-0 olur mu? Olur. Çok rahat olur hem de.
İyi vurursa gol olur.
Ya vuramadım. Yes. 10-0. 10-0 kardeş. 10-0 yeniyoruz adamı. Yes. 11-0. 11'e 0. Yeah. Oh my god bro. Yes. Oğlum adam çok ezik. 12-0. 13'e 0. Yo. 13'e 0. 14'e 0. Adam dünyanın en ezik kafa topu oynayan herhalde. 15'e 0. Yo. Adam anca bir gol atabiliyor. 16'ya 1. 16'ya 1 şaka gibi. 17'ye 1. Abi adam çok ezik. Oğlum bu kadar değil. 17'ye 1 kazandım. Oha yani. O kadar fazla nasıl gol attım la ben? Adam ezikti ama yani mantıken. Artı 3. Şimdi bize puan verecek. Bir şey açılacak. Ne açıldı buradan? Enerji içeceği açıldı. Al. Dur ya. Kolum kaşındı. Kaşıdım.
Ya bir çık. Çık şuradan. Ne var? Nadir paket. Aa, ya Yakut şapkası tamamlandı. Tak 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 onu tak. Nerede? Yeah bro. Burada. Şu an gücüm 54,5 oldu. Nokta 5. Al oğlum. Çok iyi değil mi bak? Uy. Mükemmel mükemmel. Oğlum, oğlum niye her yerim kaşınıyor benim? Bu arada bak şurada bir karakter var. Çok hayvan. Oyunun son karakteri 115 115.5 gücüne sahip. İsmi Vega. Baksana. Bak düşünsene şu ışık, mor ışık çıkan yerlerden böyle lazer atıyor. Herkesi böyle pat pat Alper'e pat pat. Yani çok iyi bir karakter ama bende yok tabi. Ama bunda şu an hiç kimse de yok yani. Yeni çıktığı için karakter. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.